Günaydın arkadaşlar. Kurumlardan gelen sadece bugün QNB Finans Invest şu saate kadar yayınlandı. Arkadaşlar BIST yüzde aynen şöyle bir yorum yapmış. Endekste yukarı yönlü bir başlangıç bekliyoruz. Bayrak formasyonu oluşumu sonrasında zirve tazeleme eğilimi gösteren endekste güçlü görünüm korunuyor. 6200 desteğinde kısa vadeli yön yukarı kalmaya devam edecek. 6400'ün kalıcı olarak açılması yükselişin 6500 direncine devam için öne çıkıyor. 6000 desteğin üzerinde ise kısa vadeli görünüm olumlu. Mevcut trade pozisyonu izlenebilir. Ara ara gelebilecek kar satışlarına karşı temkinli olunmalıdır diye arkadaşlar bir görüntü var. Dünkünün hemen hemen aynısı gibi QNB Finans Invest arkadaşlar. Peki bugün gün içerisinde neler bekliyoruz? Şimdi açıkçası şöyle açıklayalım. Bilanço dönemleri bazı şirketlerin belli oldu. İşte 21 Temmuz Arçelik, 24 Temmuz Yapı Kredi Bankası, 26 Temmuz Akbank, 27 Temmuz Froto'nun Ford Otomotiv, 31 Temmuz Aygaz, 1 Ağustos Koç Holding, 2 Ağustos'ta Migros şeklinde karşımıza çıktı. Baktığımız zaman arkadaşlar bir de haberler vardı gün içerisinde. Kap haberlerimiz. Kozmo Olağanüstü Genel Kurulu 14 Temmuz'da. Derim Dirit'te arkadaşlar Olağan Genel Kurulu 14 Temmuz'da. Bakın biri olağanüstü biri olağan. Astor Enerji AŞ arkadaşlar pay vadeli işlem sözleşmeleri açılıyor bugün itibariyle. Bu da önemli. Pardon 17 Temmuz itibariyle açılıyor arkadaşlar. Kozal 1 TL nominal değerli paya, yani bir hisseye arkadaşlar 0.40 TL ortakları nakit olarak kar payı dağıtacak. BMST arkadaşlar yönetim kurulu kararıyla bedelsiz sermaye artırımına ilişkin SPK'ya başvurdu. Reysaş yeni pay alma hakları rüçhan hakkı kullanım oranı arkadaşlar %100 olarak karşımıza çıktı. Bu 14 Temmuz'da 28 Temmuz arasında. Aselsan TUSAŞ'la bir sözleşme imzalandı arkadaşlar. Oldukça yüklü bir sözleşme. 20 milyon 692 bin 40 liralık arkadaşlar. Hatta pardon 20 milyar 692 bin 40 bin 818'de. Bu da 1 milyon 197 bin dolarlık küsuratını çok söylemeye gerek yok. Amerikan doları iki sözleşme imzalamış arkadaşlar toplam. Biri 20 milyon TL'lik, birisi de pardon 20 milyar TL'lik, birisi de 1 milyon TL'lik, 1 milyon dolarlık. Anadolu Sigorta brüt prim üretimini 18 milyar 243 milyon şeklinde bir önceki ay yılın aynı dönemine göre %101 artışla gerçekleştirmiş. Miatek sağlık yazılım alanında önde gelen ABD merkezi bir firma ile görüşmeye devam ettirilmektedir. Kimpur arkadaşlar 1 TL nominal değerli paya 0.40 kuruş şey verecek, kar payı verecek arkadaşlar. Safkar İstanbul Metrosu'nun araç yüklenicisi firma ile 7 milyon 876 bin 800 euroluk sipariş anlaşması yaptı. Anadolu Hayat brüt prim üretimi toplam 2 milyar 894 bin 501 milyon 752 bin TL olacak. HUBVC STRS'nin Knov'daki iştirak oranı %1.3 olmuştur arkadaşlar. HUBVC firması STRS'nin Knov'daki iştirakına. Akgaz edinilen finansal duran varlığının ünvanı AHL Doğalgaz Sanayi ve Ticaret AŞ 10 milyon 500 bin lira aktardı arkadaşlar.
Bayrağa baktığımız zaman bayrak, EHV, KRG ve TMT açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecek. Bunlar tedbir geldi. Avtur arkadaşlar emir paket tedbiriyle işlem görecek. Vangı'da baktığımız zaman brüt takaslı arkadaşlar. Berkosan Skumtex ile arkadaşlar ortaklık ve yeni niyet anlaşması yapıyor. CVN KDV hariç toplam 152.315 lira, 315 lira 800 pardon 152 milyon 315 bin 864 TL güneş enerjisi santrali kurumu sözleşmesine imzalanmıştır arkadaşlar. Berkosan diye yanlış hatırlamıyorsam Gaziantep'te. Adel UNICEF ile söz konusu kitin alımı satımı için 24 aylık uzun dönem bir sözleşme imzalamışlar arkadaşlar. UNICEF'de çocuk fonu biliyorsunuz. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.